Televizyon dünyasının ünlü isimlerinden Erkan Yolaç seksen dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu, vefat etti. Bir süredir tedavi görüyordu solunum sıkıntısı nedeniyle. Ayrıntılar Elif Yeşilalioğlu'nda, sözü hemen ona bırakalım. Elif, neler aktaracaksın?
Evet, aslında senin de aktardığın gibi televizyon dünyasının ünlü ve sevilen isimlerinden de Erkan Yolaç uzun süredir de hastanede önemli bir tedavi görüyordu. Ancak ne yazık ki tedavi gördüğü o hastanede seksen dokuz yaşında hayata gözlerini kapadı Erkan Yolaç. Tabii solunum sıkıntısı nedeniyle hastaneye başvurmuştu ve orada tedavisi sürüyordu Erkan Yolaç'ın. E, uzun bir süredir aslında yoğun bakımda bakılıyordu kendisine. Yoğun bakımda e, hastalığının tedavisine yönelik e, bütün önlemler, aslında müdahaleler yapılıyordu. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen ne yazık ki uzun süredir tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. seksen dokuz yaşındaydı e, ve ne yazık ki Erkan Yolaç hayatını e, kaybetti. Tabii çoklu organ yetmezliği nedeniyle tedavi görüyordu. Bunu da vurgulamak gerekir ve ünlü ismin kaldığı hastaneden bir açıklama yapıldı vefata ilişkin ve o açıklamada ise solunum sıkıntısı nedeniyle hastanemize başvurmuş olan değerli televizyoncu Erkan Yolaç'ın tedavisi multidisipliner yaklaşımla sürdürülmüştür denildi. Uzun bir süredir de yoğun bakım ünitesinde tedavi altında olduğu vurgulandı hastaneden yapılan o açıklamada ve maalesef çoklu organ yetmezliği nedeniyle on altı Mayıs iki bin yirmi dört akşamı saat yirmi bir sıfır sıfırda vefat etmiştir ifadeleri kullanıldı. Kendisine rahmet, kederli ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı dileriz ifadesiyle uzun bir süredir e, yoğun bakım ünitesinde tedavi altında bulunan o hastaneden açıklama geldi. Açıklamalar bu yöndeydi. bin dokuz yüz seksen beş yılından itibaren e, T R T'de yayımlanan e, bir eğlence programında, Stüdyo Pazar programında e, o yarışmayı sunuyordu. Oldukça da seviliyordu. Seveni bir hayli fazlaydı. Ancak ne yazık ki dediğimiz gibi solunum yetmezliği ve çoklu organ yetmezliği nedeniyle uzun bir süredir aslında hastanede tedavi görüyordu. Bir süre önce de yoğun bakım ünitesine kaldırılmıştı. Ancak seksen dokuz yaşında ne yazık ki Erkan Yolaç hayata gözlerini yummuş oldu. Bizler de sevenlerine başsağlığı dileyelim ve bu lokasyondan sözü sana bırakalım yeniden.